Gece diz ağrıları neden artar?
Gece diz ağrımızın artması için dizimizin ağrıması gerekiyor. Dizimizi ağrıtan nedenleri anlatmak gerekiyor. Dizi ağrıtan en önemli nedenlerden böyle sıralarsak osteoartrit dediğimiz diz kireçlenmesi yaşla beraber eklemdeki bozulmayla dejenerasyonla ortaya çıkan bir tablo. Diğer tarafta eklemi tutan gut hastalığı, romatizmal hastalıklar, romatoid artrit gibi hastalıklar, menisküs yırtıkları ve eklem etrafında oluşan tendon hasarları, tendonlarla oluşan sorunlardan kaynaklanan nedenlerle diz ağrısı oluşabilir. Diz ağrısı geceleri artabilir. Bunun birkaç e, yolla olduğu düşünülmekte. Onlardan bir tanesi kortizol denilen hormondur. Kortizol hormonu gece salınımı azalır ve biz bu sayede daha hızlı bir şekilde uykuya geçeriz ve daha iyi uyuyabiliriz. Ama kortizol hormonunun e, etkisi birincisi antiinflamatuar özelliği var. Diğer tarafta iltihap giderici özelliği var. Diğer tarafta ağrı kesici özelliği var. Bu hormonun azalmasıyla beraber gece ağrımızı daha fazla hissedebiliriz. Diğer tarafta gece yatarken uygunsuz bir pozisyonda dizimiz kalması da ağrımızı agreve edebilir, ağrı oluşmasına neden olabilir. Kalın bir yorgan altında yatıyorsak bu ısınma, vücudumuzdaki ısınmayla beraber ısınma enflamasyonu artırır ve ağrıyı da artırabilir. Uyku eksikliği ki uyku eksikliği önemli bir durum. Uyku eksikliğiyle beraber ağrı hissetmemiz daha fazla olur. Gece uykusuz kalırsak ağrımız da varsa bunu daha abartılı bir şekilde artmasına neden olabiliriz. Yani gece ağrımız artabilir. Bunun da başta sebepleri bunlar.